Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben çok iyiyim. Bugün köpeğim bir günümü yönetiyor çekeceğiz ve kahvaltıyla başlıyoruz. Uyandığım gibi direkt üstümü giyindim falan. Saat 11. Dedim ki hani kahvaltı falan yapmayayım. Biraz geç uyandım. Dedim omlet yapalım. Bir de annem köfte yoğurmuş akşam yeriz diye. O yüzden köfteyi de seçenek olarak koyacağım önüne. Büyük bir ihtimalle köfteyi seçecek çünkü et kokusu yani. Bakalım. Kesin köfteyi seçecek. Sabah sabah nasıl köfte yiyeceğim bilmiyorum. Bu arada yanında patates kızartması ve soğan halkası da var. Hadi seçtirelim. Gel. Aha geldi. <laughs> Köfte yiyoruz. Bakalım. Patates kızartması var. İyi yine tamam iyi. Hadi köfte yiyelim. Onları kızartalım. Ben biraz acım. Hadi gidelim. Tamam. Şu anda arkadaşlar patateslerimiz kızarıyor. Burada soğan halkalarımız var. Hadi yiyelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimiz olurken biz de şey deneyelim dedik. Böyle Dudu yukarıdayken ablam dışarıya çıkıyor. Kapının sesini duyuyor. Çok hızlı koşuyor. Onu bir gösterelim dedik. Tabii hanımefendi koşarsa. Hadi biz yukarıya çıkalım. Siz de kapıya gidin. Bırakayım mı?
Evet.
Bıraktım.
Dudu. Gel. <laughs>
Arkadaşlar şimdi patateslerimiz oldu. Soğan halkalarımızı koyuyoruz. Ben koyuyorum. Ben koymak istedim. Allah beni. Ay. En son elimi yaktıktan sonra biraz korkuyorum açıkçası bundan. <laughs> Çok korkunç. Bu da böyle bozulmuş. Bunu atalım. Üst üste geliyorlar. Bir şey olur mu? Tamamdır. Attık. Evet şimdi köftelerimizi de atıyoruz. Allah bismillah. Ay. Bu kadar yeter bence buna. Çok kalabalık <laughs> oldu orası. Evet arkadaşlar, şimdi biz yemeklerimizi hazırladık. Köftelerimiz falan hepsi hazır. <laughs> Şöyle bir sorun var. Dudu bize köfteyi seçtirtti ama kendisi mama yiyor. Biraz Dudu'muzun gözü yaşlı. Olsun, onun da kendi tadına göre maması güzel. O zaman biz yemeğimizi yiyelim, sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz yemeğimizi yedik. Hava biraz sıcak, böyle esiyor gibi. Bize yani dedim ki havuza gireyim mi girmeyeyim mi? Sonra dedim ki Dudu seçsin bakalım, biraz illegalde <laughs> kaldım. Neyse şimdi Dudu'yu eğer 20 saniye içinde havuza doğru giderse havuza gireceğim. Eğer gitmezse giremeyeceğim. İnşallah gidersin Dudu köpeğim. Eğer oraya gidersen sana ödül maması veririm. Hadi gidiyoruz. Patini çek. Ha, tamam.
Patini kaldır. Tamam. Düşüyor. Ha. Ha, 20 saniye içinde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, hayır, 15, 16, 17, 18, tamam 19, 20. Gitmedi. Of. Arkadaşlar Dudu havuzu seçmedi. Havuza giremeyeceğim. Moralim bozuk. Neyse yarın gireriz. Yarın da vlog çekerim, havuz vlog. Hadi o zaman. Gel.
Tamam sen çık. Tamam.
Ha. Başlat hadi. Ha, tamamdır. Evet arkadaşlar, şimdi biz havuza giremedik. Hava çok sıcak. Annemler çay keyfi yapacak. Tabii ben çok da çay içmek istemiyorum ama neyse, zaten çayı seçenek olarak koymadım. Böyle içim biraz <laughs> ferahlasın istiyorum. O yüzden burada soğuk suyum var. Soğuk suyu seçelim inşallah diyorum. Ha, böyle içecekleri seçtireceğiz. Ben asitli içeceklerden nefret ederim. 12 yaşındayım. 13'üme gireceğim. Hani toplasan yani hiç içmemişimdir işte asitli içecekler. Umarım bunları, bu üçünü seçmez. Bu da biraz değişik bir tadı var. Bunu da çok beğenmiyorum. Şimdi bunları yere koyacağım. Dudu da seçecek. Aha, her şimdiden ayrana gitti ama bunu saymıyoruz. <laughs> Saymıyoruz bunu. Bak. Buna gidecek. Yani bunun böyle bir huyu var Duduşumuzun. Tamam. Şimdi onu buradan bırakacağım.
Ben şöyle geçeyim.
Tamam. Bırakıyorum.
Bırak.
Dudu bak lütfen, bak şuradaki su. Hadi git. Ya kolaya tuttu. Hepsine tuttu.
Ha, ilk kola kola içmek <laughs> zorundasın.
İçemem ki.
İçeceksin.
Yani kola yani. Ya hiç de sevmem var ya, hiç sevmem kola. Kola içeceğiz. Var ya küçük.
Onları yerden al bari, durmasınlar yer.
Aynen yerde durmasınlar. Ya keşke kola koymasaydık ya. Arkadaşlar kolayı ciddiyim, hiç sevmiyorum.
Zorundasın.
Az koyayım bari.
Yarısına kadar doldur.
Hepsini içeceğim.
Yani.
Tamam, bu kadar yeter, tamam. Çay falan alıp çıkacağız dışarıya. Orada da içerken çekeceğim. Bunları ben bir yerleştireyim o zaman. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar burada geldik. Bulutlar harika gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi biz çayları falan getirdik. Çıktık dışarıya. Videonun <laughs> onur konuğunu da aldım. İçeceğiz kola Dudu'yla beraber.
Ay çok acı ya.
Dudu'yu masadan al ya.
Ay doğru. Aşırı yani çok kötü bir tadı var. Hiç hiç sevmiyorum hiç.
Tamam.
Ay.
Dur oğlum.
Ay.
Baş.
Evet arkadaşlar, şimdi koladan sonra güzel bir şey <laughs> yapalım dedik. Şimdi Dudu ne seçerse onu alacağız. Böyle Twist'ten bir tane böyle bir renkli tişört gibi bir şey seçecek. Şöyle göstereyim bir dakika. Böyle. Gözüküyor mu?
Bir dakika. Şöyle getir.
Heh. Böyle bir tişört ve böyle bir tişört. Bunu ablam seçti. O renkliyi ben seçtim. Yani o ikisini de beğendi de ablam. Neyse. Dudu hangisini seçerse, hangisini artık dokunursa veya ne yaparsa artık bilemeyeceğim. Onu alacağız. Evet, Dudu da yatıyor orada. Bozacağız keyfini. Dudu hadi seç. Hadi. Dokun bir şey. Dokun bir tanesine.
Kaldır Dudu'yu, öyle şey yapmaz.
<laughs> Kalk Dudu.
Telefonu koy şey. Heh.
Ha. Bir tanesini seçeceksin Dudu. Hadi dokun bir tanesine. <laughs> Hadi seç bir tane Dudu.
Dur koy şöyle.
Ay değiyordu. Hadi seç. Dudu hadi.
Tam şeydeydi.
Aa şeydeydi, alttakine değdi.
Alttaki. Evet.
Tamam, bunu çıkartıyoruz.
Onu al işte.
Hangi buna basacağım ben? Evet.
Bir dakika, bir saniye.
Basıyorum. Onayla ve bitir diyeceğim de. Şöyle göstereyim. Onayla ve bitir diyorum. Bu arada bizim kartımız burada kayıtlı, o yüzden.
Şey, onu işaretle, evet. Kodu sen gir. Telefona gelecek mesaj.
Ha tamam.
Tutu. Ay şey de gelecek.
Tamam, alındı. Evet arkadaşlar, şimdi biz canımız tatlı çekti. Dedik ki puding yapalım. Sonra benim aklıma geldi, dedim ki neden puding yapıyoruz dedim. Onu da Dudu seçsin.
Bir böyle bu havada çok gitmeyecek irmik tatlısı. Bir de bu havada böyle soğuk soğuk buzdolabına atılınca yiyebilecek bir pudingimiz var. Bunları yere koyacağım. Bugün çok istediklerim olmadı. Tişörtü de ablam aldı zaten. Kola içtim. Midem iyice bulandı onunla zaten. Köfte yedik sabah sabah. Neyse. Havuza da giremedim zaten. İnşallah bunu puding seçersin canım köpeğim. Hadi. Evet Duduşum hadi canım hiç. Hadi hadi hadi. Ama dur, hep kötü şeyleri bu tarafa koyuyoruz. Bu sefer bunu böyle koyacağım. Hep öyle oldu, dur. Tamam hadi hadi Dudu. Evet, tripodu seçti.
<laughs> Tripod yapalım. Onlarla bir oyna, bir tut onlara.
Aa, puding seçti, puding seçti. Aferin. <laughs> Pudingi seçti. Dudu mutlu olmalısın. Evet. O zaman bay bay irmik. Merhaba puding. Hadi puding yapalım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Duduşumuz pudingi seçtiği için puding <laughs> yapacağız. Tarifi aşağıya bıraktım ama ondan önce şöyle bir şey söyleyeyim. Tarife başlamadan önce bir bardak suyu böyle buzlukta bekletin. Tam da donmayacak ama biraz soğuk olması gerekiyor. O zaman başlayalım. Bunları en son koyacağız. Yağ ve şey, bunlar herhalde sonra eriyecek filan. Sütü koyuyoruz. 1 litre süt böyle. Dediğim gibi tarif aşağıda yazıyor. 1 litre sütü tamamen koyuyoruz içine. Bu tam 1 litre, o yüzden direkt hepsini dökeceğim. Evet, şöyle. Tamam. Tam 1 litre döktük. Şimdi şeyimizi dökelim, şekerimizi dökelim.
Bir bardak şeker.
Aynen, bir bardak şeker. Burada 3 tane un, 3 tane 3 kaşık yemek kaşığı da nişasta var. Bunu da dökelim. Ellerimi de batırdım. Dakika bir gol bir. Burada da 3 yemek kaşığı kakao var.
Tamam, şimdi onları karıştır.
Evet. Bunu hemen karıştırıyorum. Altını açayım mı?
Yok yok, ilk bir karıştır.
Ha, iyi, karıştırıyorum böyle bunu. Evet arkadaşlar, biz bunun altını yaktık ve karıştırdık.
Şimdi böyle 15 dakika boyunca bunu böyle karıştırıyoruz. Böyle kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, biz bu kıvama geldi, göster abla. Böyle 15 dakika boyunca karıştırdık. Böyle puding gibi oldu. Zaten puding yapıyoruz. Neyse, şimdi böyle böyle dolu böyle böyle. Böyle dolu bir kaşığı böyle bir tereyağını koyuyoruz buna. Koyduk. Sonra bunları ekleyeceğiz. Çikolatalarımızı. Uf, çok güzel. Allah. Evet, böyle tekrar karıştıralım bunu. Güzel mis gibi olacak. Ay canım çekti şimdi böyle yemek. Evet, tamam. Bunu böyle altına yakacak mıyız?
Yok, o çikolata eriyecek.
Ha doğru, evet. Çikolata böyle eriyecek.
Eridikten sonra soğuk su dökeceğim.
Aynen, eridikten sonra soğuk suyu döküyoruz o zaman. Hadi geçiyoruz. Videomuzun onur konuğu uyuyor. Çok yoruldu. Seçim yapmak çok zordu. Tutu.
Balım bu ya, benim balım bu.
Evet arkadaşlar, şimdi biz böyle oldu, bu çikolatalar da içinde eridi. Şimdi soğuk suyumuzu üstüne ilave edeceğiz. Hadi gidelim. Şimdi suyu dökelim. Soğuk suyumuzu döküyorum.
Şimdi onu güzel ona yedirmen gerek.
Bismillah. Şöyle bir dakika. Tamam. Dudu'yu bir çeksene.
Tam çektim. Ne yapıyorsun Dudu?
Dudu diyor ki artık seçim yapmaktan çok yoruldum, kaçmam lazım.
Suyu nasıl yiyecek?
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi dolduruyoruz. Evet, oldu, bitti. Bakın. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Dudu benim tüm seçimlerime <laughs> sahip çıktı. O bugün bana istediklerini yaptırdı. Çok da farkında değilim. Hani neyse. Bugün havuza giremedim. Kola içtim üstüne bir de, yani işte güzel olmadı. Sonra ablam istediği tişörtü aldı. Neyse, canı sağ olsun. Ya bu şekildeydi videom ama sonunda bir mutlu olduk. Bir puding yiyeceğiz şimdi videodan sonra. Bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.